He, ne oldu? Neye geldiniz? Yanlış mı geldiniz?
Hakkınızdaki iddiaları sormaya geldik.
Öyle iddia bahis mahis onlar ben işim olmaz, bunlar haram şeyler.
Aidatları toplayıp kaçtığınız söyleniyor.
Ne kaçması lan? Ha burada bir yere gittiğim yok. Parayı oraya buraya harcadık bitti. Kardeşim paranın hükmü mü kalmış bu dönemde?
Yaptığınızın suç olduğunun farkında mısınız?
Şimdi kardeşim bak öyle suçmuş kelimelerle konuşma bak yani kamera açık s**meyin belanızı. Tamam mı? Sen kaç kişi yaşıyorsun evde?
4.
Ne kadar elektrik geldi size?
320 geldi bu ay.
Bak üst kat komşumuz 6 kişi yaşıyor. Ne kadar götürdü? 180 lira. Gelir seviyesine göre fatura dağıtıyorum. Resmen adalet dağıtıyorum. Hatta Robin Hood Ankara Çiren Faizi.
Franchising.
Ne?
Franchising demek istediniz herhalde.
Düzeltme beni ağzını yüzünü. Kardeşim faturayı ha devlete ödedin ha bana ödedin. Lan sen işini çözüyorsun. Ne fark eder? %5 indirimli veriyordum ha. Dağıtım bedeli de almıyorum. Kovayla mı taşıyoruz amına?
Geçen ay bana 600 lira su faturası göndermiş piç. Hamam mı işletiyoruz? Mestan hamam mı bura? Yanlış anlama da o kapıcıyı s**eceğim.
Yan apartman su saatini değiştirdi. Her ay faturaya artı 30 lira su saat bedeli ödeniyor. Rolex mi bu amına koyayım? Bende hiçbir şey yok. Bende her şey beleş. Tesla elektriği, Edison ampulü. Ben de kaçak elektriği buldum.
Vallahi biz öğrenciyiz abi. Bizde hepsi kaçak. Bunlar.